İyi günler. Burası İçmeler Martı Otel'in karşısı. Şurası Martı Otel. Burada yangından sonra 11 Kasım'da bu bölgede ağaç dikim ve dikim çalışmaları yapıldı. Hatta şölen eşliğinde bütün siyasi partiler katıldı. Resmi kurumlar katıldı. En sonunda şu bölgede bu ağaçların bir bölümü kuruduğu için büyük çam ağaçlarının altlarına ağaç dikimi yapıldı, fidan dikimi yapıldı. Ne yazık ki uyarmamıza rağmen hiçbir önlem alınmadı. Şuraya kapı yapılmadığı için, buraya kapı yapılmadığı için buraya gündüz en az 100 tane araç girdi. Bütün fidanların üzeri ezildi. Aralara araç soktular. Şu anda akşamüstü denizden dönüyorlar artık. Araçlar üçte bir ancak kalmış durumda. Geldik, uyardık. Burası Milli Parklar bölgesi. Milli Parkları aradık. Aradım kaç kere. 112 aradım. Dedim burada sıkıntı var, gelin. Bu araçları buraya çıkartın, buraya kapı koyun. Gerekirse bir tane bekçi dikin. Burada fidanlara yazıktır. Çöp, her yer çöp oldu burada dedim. Uyardık. Ama kimse hiçbir şey yapmadı.